6 Eylül 2024'te Pekin'de düzenlenen Çin-Afrika İşbirliği Forumu zirvesine katıldığı sırada, Morokko Başbakanı Aziz Akhannouch, Yatırım Bakanlığı, Morokko Yatırım ve İhracat Geliştirme Ajansı ve özel sektörden temsilciler eşliğinde Gotion'u özel bir ziyaret gerçekleştirdi. Başbakanın heyeti, Winzan Volkswagen UC tesisini, Baowu Genel Merkezi'ndeki sergi salonunu ve Doğrulama Mühendisliği Enstitüsü'nü ziyaret ederek, pil teknolojisi araştırma ve geliştirme konularında derinlemesine bilgi edindi. Baowu Genel Merkezi'nde düzenlenen araç teslim töreninde, Başkan Lizen, bu araçların tamamının Çin teknolojisiyle Morokko'nun elektrifikasyon çabalarına katkı sağlamak amacıyla Morokko hükümetine bağışlanacağını açıkladı. 8 Eylül sabahı, Morokko heyeti ayrıca Gotion'un Şanghay'daki küresel genel merkezini ziyaret etti. Ziyaret sırasında Başbakan, Gotion'un Morokko'ya yapacağı 6,6 milyar dolarlık yatırımın ülkenin elektrikli araç ve pil endüstrilerinin gelişimini büyük ölçüde teşvik edeceğini belirtti ve hükümetin, Gotion'un yatırımlarına ve fabrika inşaatına tam destek vereceğini dile getirdi. Gotion, her zaman enerji geçişine, BESS ve e-pilleri ile ilgili teknolojileri ve ürünleri aracılığıyla katkıda bulunmaya kararlıdır.